E, şunu söyleyeyim, başlangıcından itibaren e, takip ettiğim Aydın Valiliğimiz bünyesinde e, hem bir önceki valimiz, şimdiki İzmir valimiz, hem de Sayın Valimiz, e, aynı zamanda Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin de e, büyük katkılarıyla e, oluşan e, bu iklim, e, bu atmosferle ilgili geçen gece yaklaşık e, üç saat Ankara'da, bakanlıkta bir çalışma daha gerçekleştirdik. E, Allah inşallah huzur verir, şey ömür verir. E, oradan çıktığımda çok huzurluydum. Yani bir Adnan Menderes Müzesi'nin yapılmasının bir huzuru elbette ki var. Ama esas huzur, e, tarihe yanlış naklettirilmek ve nakşettirilmek istenenlere karşı itirazımızın Allah katında kabul görmesidir. Bu kadar net ve açık. İnşallah üç dört ay içerisinde, dört ay içerisinde arzu ettiğimiz noktaya gelir. Ondan sonra da Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, katılımlarıyla e, burası açılmış olur. Hevesimiz, heyecanımız, arzumuz e, budur. E, yarın da on iki Eylül. Allah e, milletimize hem bedeli ağır, hem acısı ağır, hem de hiç hak etmediği böyle e, ızdıraplar, böyle meş'um girişimler, böyle meş'um hadiseler yaşatmasın. Duamız budur. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, Didim Belediyesi hakkında da iddialar var bakanım. Ee, bu konuyla ilgili de bir şey söyleyecek misiniz? Siz toplantıdayken tutuklandığı haberi geldi. Sonra yalanlandı. Bu konuyla ilgili bir şey.
Vallahi arkadaşlar, e, bizim orada müfettişlerimiz var. Gerekli incelemeleri yapıyorlar. E, onun dışında e, söyleyebilecek başka bir e, değerlendirmem söz konusu değil. Ya benim size de tavsiyem şudur. Yani sosyal medyanın e, peşine takılıp mahcup olmamak lazım. Tırnak içerisinde.
Efendim Hürriyet Gazetesi, Sabah Gazetesi manşet attı.
Onun için bakın, sosyal medyanın peşine takılıp mahcup olmamak lazım. Onun için siz adaletin, hukukun ne dediğine hep beraber bakın, süreç işliyor. Orada e, bir e, bu sadece bu belediye için değil. Yani hangi belediye ile ilgili böyle bir şikayet gelirse şu anda yüzlerce belediyede teftişimiz var bizim. Bu devam ediyor.
E, kimisi şikayete dayalıdır arkadaşlar. Kimisi de e, bizim genel teftişimizdir. Yani her yıl yaptığımız rutin teftişlerimizdir. Onun için e, siz e, resmi makamların e, ne ortaya koyduğuna e, bakıp öyle takip edin.
Sayın Bakanım, İmam Hatip Liseli bir Cumhurbaşkanı yönettiği ülkede Erol Mütercimler'in sözlerini nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Yani e, milletimiz gerekli cevabı verdi. Yani milletimiz gerekli cevabı verdi. E, Türkiye'yi bu kadar e, farklı e, düşüncelere savurmak e, iyi niyetli bir girişim değil. Yani reddetmenin bile hafif olabileceği, e, o ifadenin bile e, yetmeyeceği e, bir davranış e, biçimi. E, ben e, bütün bunların e, hem e, ahlaki boyutu olduğunu düşünenlerdenim ama aynı zamanda hukuki boyutunun da olması lazım geldiğini de düşünenlerdenim. Onun için e, burada e, bunu e, e, geçmiş dönemin, e, eski Türkiye'nin, e, eski anlayışın, Türkiye'de vesayet odaklarının e, içimizdeki e, meseleleri e, kendimizin tartışmasını engelleme, engellemek için e, tahrik etmeye çalıştığı, bize e, başka bir noktaya baktırmak istediği, hedeflerimizden ayırmak istediği, vizyonumuzdan, büyük Türkiye, güçlü Türkiye idealinden ayırmak istediği e, o anlayışın bir tezahürü olarak görüyorum. Bazen bu işler kalmaz mı tortu olarak? E, bunlar tortudur. O dönemin, eski dönemin tortularıdır. Onun için millet bu tortuları e, ak pak beyaz oylarıyla beraber temizleyip atmaktadır. Onun için e, bunlar e, hakikaten e, bizim konuşmamamız gereken, hepimizi üzen e, bu tip e, kategorizasyonların Türkiye'nin bugününe de, dününe de, yarınına da zarar verebileceği yaklaşım biçimleridir. Söyledim, iki tane meselesi var. Biri ahlakidir, birisi de hukukidir. E, ahlaki meselesi toplum nezdinde karşılığını bulmuş, e, gerekli e, reaksiyonu almıştır. Yani ayıplanmıştır. E, ikincisi de hukukidir. O da kendi karşılığını bulacaktır. Fatih nerede?